Merhaba arkadaşlar. Her ne kadar biz bu haftaki gelen yeni halka arzları beğenmedik desek de, her ne kadar bunların borcu çok fazla desek de biz tabii ki yine takip etmeye devam edeceğiz. Biz ne diyoruz? Hep buradayız diyoruz. Halka arz hisselerimizi takip ediyoruz. Geçen haftadan kalan Bin Yatırımlar Holding gördüğünüz üzere bugün altıncı tavanını gerçekleştiriyor. Gayet güzel. Hatta ve hatta tavanda milyonlarca lot alış emriyle devam ediyor. Ekos ve Agrot'la beraber. Arkadaşlar bildiğiniz üzere geçen hafta S P K yine sürpriz bir açıklama yapmış. Sürpriz bülteni yayınlamış. üç halka arzı aynı anda onaylamıştı. Cates ve Batı G Y O'nun onaylı izahnameleri geldi. Henüz şeker yatırımı ki gelmedi arkadaşlar. Tahminen on ikide Perşembe Cuma günü toplamalar başlayacaktır. Üçünün beraber talep toplaması Perşembe ve Cuma günü yapılacak arkadaşlar. Bakın kağıt toplayıcısının tahmini düşecek lotları da burada paylaşmış. Yani toplamda dokuz yüz altmış altı lira yeterli olur diyor. Biz başvuru yapacak mıyız, yapmayacak mıyız? Bunun hakkında yine sizlerle konuşuruz, sohbet ederiz ama şu an özellikle şu borcu olan Cates ve Batı G Y O'da halen kafamız karışık desek yeridir. Bakacağız arkadaşlar. Şeker yatırım menkul değerlerinki de Perşembe Cuma olursa eğer bakın şurada Çates'te sabah dokuz akşam on yedi, Batı G Y O'da sabah dokuz akşam on yedi, T bir T iki bakiye uygun dediğimiz şeker yatırımda taslak izahnameye göre normal hisse alım ekranından alacağız arkadaşlar. Yine saat on otuz ile bir arasında. Diğer ikisinde halka arz menüsü, şeker yatırımda taslak izahnameye göre normal hisse alım ekranından. Fiyat istikrarı garantisi var mı? Bunları daha önce sizlerle paylaşmıştık. Çates'te ilk beş gün, şeker yatırımda otuz gün, Batı G Y O'da otuz gün. Tabii ki fiyat istikrarı var. Katılım endeksi tarafında da Cates katılım endeksine uygun görünüyor. Şeker yatırım ve Batı G Y O ne yazık ki uygun görünmüyor arkadaşlar. Halka arz iskontosu da yüzde yirmi var Çates'te, Batı G Y O'da yüzde on var arkadaşlar. Özellikle bakın kağıt toplayıcısı da bunun notunu düşmüş. Çates'e katılmayan bankalar var. Akbank, Anadolu, Garanti Bankası, T E P. Niye katılmıyorsunuz diye sormak lazım. Hani biz bangır bangır kaç gündür konuşuyoruz. Kardeşim bunların niye bu kadar borcu var? E, belli ki bazı bankalar da bu borcu görmüş ki halka arzına bile katılmayı düşünmüyor. Biz katılacak mıyız? Bakalım. Biz buradayız. Görüşürüz arkadaşlar tekrar.